<laughs> Selamlar arkadaşlar. Yine bir av günündeyiz. Ada maceramız başladı. Ahmet kardeşimle birlikteyiz. Sabah suyuna geldik, Şorcik avına. Bakalım nasibimizde neler var. Hedefler, hedefte ne var bugün Ahmet?
Abi sinarit var, kuzu var, gili de var. Her şey var. Zargana var, barakı da var.
Sinarit candır ya. Zargana boşver.
Yelkenli zargana tutacağız abi.
Yelkenli zargana. Roma mızrağı arkadaşlar.
Evet.
Buradaki zarganalar. <laughs> Hadi iyi seyirler.
Görüşmek
Oğlum. Evet. Yok, kuzu değil bu. Bu sinarite benziyor. Nerede? Kuzu mu lan? Of be. Sal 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 gitsin, sal gitsin.
Ufak boy mu?
Sal gitsin. Çok kafa attı be. Sal sal sal.
Atayım mı?
At gitsin, at suya. Göster bir balığı. At. Yaşa. Çok kafa attı lan. Acaba dedim sinarit mi?
Onu şey dedim ha, acaba Bluefin yavrusu mu dedim.
Bak nasıl nasıl oturmuş.
Helal kardeşim. Tebrikler.
Aa, küçükmüş bayağı. Tuttuğum en küçük yazılı.
Ama çok kan aktı be.
Aynen bitti ya.
Bunun babaları lazım.
Pardon. <laughs> Şöyle Zafer Aşkın asistleri görüyorsunuz, kalite.
Getir getir. on kilo kuzuyu çekti arkadaşlar bu asistler. yüz metreden getirdi.
Tabii her şeyi yaparız. Küçük balıkta büyük balık.
O benim yok yazılı.
Yazılı yazılı.
Aha.
Her yer var.
At suya, şurada yüzüşünü göstereyim.
Aa.
Güneş çıktı.
Tam dedim ya yazılı havası dedim ama. Bu yaşamaz mefta.
Yok o mefta zaten de. Yüzeyden mi vurdu?
Burada mı yüzdürelim, o öbür tarafa mı?
Yüzeyden mi vurdu?
Yakın ya, yüzeye yakın vuruyor zaten çoğu.
Ah aldım.
Aldın mı? Bu iyi boy ama.
Yok ya.
Yine aynı.
Aynı.
Kerim abi aldı.
Aynı boy.
Aynı boy.
Sürü ya.
Burada yazılı zamanı gelmiş belli.
Yok lan bu biraz büyük.
Bana büyük gibi geldi. Bana da. O zargana. Ortasından almış. Karnından zargana almış.
Oğlum o ne lan?
Çok büyük zargana. Çek abi bunu, çıkaralım.
Mızrak mı lan bu?
Zargana zargana.
Oha! Arkadaşlar arkasından geleni gör. Oğlum bu ne lan?
<laughs> Efsane boy.
Oğlum iki, iki kilosu var ha.
Abi buralarda çok büyük boylar var. Bundan daha iyi.
Canlı yayında aldık be. Hem seni çektim hem onu aldım. Oğlum bu ne? Ölmeyi unutmuş be.
Hadi abi harika.
Lan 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 nereye gidiyorsun? Lan koparacak lan.
Öne git, öne öne öne. Öne git. Abi orada bas, orada bas. Şu taşa gidebilir misin? Şu öndeki taşa gidebilir misin? Girdi mi?
Lan çık.
Ne oldu?
Tuşta bak ya.
Ne oldu?
Alacağım lan bunu. Salma lan bunu.
<laughs> Sen hak ettin.
Salma onu. Sen çok kaşındın.
Harika falan. <laughs> Aksiyon efsane ya.
Fırıldağa bak ya. Akşam yiyeceğim seni. Lan perişan etti ipim ipi.
Çıkmaz değil mi orada?
Sanmıyorum ya. Bak nasıl bakıyor. Bir munzurluk yaptın ama. He? Hadi içim el vermiyor. Gönderim ya.
altı yüz lira falan herhalde.
Gel lan gel. Yarım kilo falan işte. Dur dur.
Hadi acıdım yine, içim el vermedi hadi. Hadi içim el, içim el vermedi, seni gönderim. Git. <laughs> Arkadaşlar on beş gram Savagear sardine geçtim. Bakalım neler denk gelecek.
Herhalde. Her bir aldım abi.
Hadi bakalım.
Çok büyük değil ya. Ama aksiyona var. Neyse.
Yapma lan.
Abi yapma.
Aha. Peşinde.
Abi de benim var.
Aldım lan. Lan bu başka bir balık. Kuzu lan bu.
Kuzu al.
Lan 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 kalamayı.
Al kestirme kaçar.
Lan lan. Troll lan troll.
Tıra tıra tıra. Oo.
Oo, trollün büyüklüğüne bak.
<laughs> Çok iyi.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Biz sabahtan
<laughs> Arkadaşlar canlı canlı dev gibi troll aldım. Kilosu var ha rahat. Bir trolle foto çekilmemiz yok mu be? Dur neyse şurada yaşasın en son.
o orada yakalayabilir miyiz biraz sonra? Atlayıp zıplamaz değil mi?
Oğlum.
Oo çok iyi. Yutmuş mu, ne yapmış onu? Nasıl böyle geçmiş ya?
Ne bileyim vallahi.
Şunu göstersene kameraya.
Arkadaşlar üçlü kanca öyle bir geçmiş ki. Uğraşsan yapaman ya.
Abi bu nasıl olmuş zaten?
Böyle açacaktım. Yakalarız ya. Sen orada takıl abilerinle. Hadi lan. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Oha neler oluyor orada. Aldı bırak. Dev gibi bir şey girdim ben. Aldım lan. Woo! Çok büyük. Oha. Lan bu başka bir şey mi?
Yok yok yok. Harika. Barakada olamaz lan. Barakada değil. Ama atlayıcı atlayıcı zargana abi.
Bana yüzüyor. Lan yok, dipten geliyor. Bu başka bir şey.
O bu bu.
Troll troll troll.
Ne sıra?
Oğlum dedim sana. Dedim sana bu başka bir şey. Ölmeyi unutmuş be. Bu ne be? <laughs> Dedim sana başka bir şey.
Tıraş yok.
Bizim troll nereye gitti? Orada.
Orada orada. Ben de ona baktım da.
Uuu. Bu başka bir şey arkadaş.
<laughs> Abi. Biz harbiden sabahtan boşuna uğraşıyormuşuz ya.
Oğlum bu ne ya? Boş ver şorjiki morjiki. Arkadaşlar.
Şu trolün büyüklüğüne bakın. altı yüz yedi yüz gram. Pense nerede pense? Devam devam.
Neyse bendeydi, bekle abi getireyim.
Kuzunu e, inşallah yaşıyordur. Onu geri suya iade edeceğiz.
Ben gelene kadar şu
Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Hadi. Aldım be. Zargana geliyor bu sefer. Dev zargana dev. Oha. Roma mızrağı geliyor.
Allah ben seni.
Neyse. Arkadaşlar dev gibi bir zargana aldım. Oğlum bu ne? Lan çok büyük lan.
Abi.
Lan yardım et. Oğlum bu ne? <laughs> Bu Roma mızrağı. <laughs> Arkadaşlar bir tane Roma mızrağı. <laughs> Lan dur.
Canlı livarımız da var, havuzumuz.
Aha lan oğlum dur.
Lideri koparabilir.
Lan yok koparamaz da be. Ölmeyi unutmuş lan.
Abi daha büyükleri var, rahat ol.
Arkadaşlar şöyle balığı göstereyim. Dev zargana dev. Roma mızrağı.
Birazdan daha büyüğü geliyor.
Arkadaşlar şöyle çok güzel bir kuzu palazı yakaladım. Yarım kilo civarı. Buna ait olduğu yere iade edeceğiz. Çok güzel, çok yakışıklı bir balık şöyle. Hop. Direkt dibe gitti. <laughs>
Lan çık.
Lan lan sakin ol, ne yapıyorsun? <laughs>
Abi bir sağ var, görmen lazım.
Gördüm gördüm. Arkadaşlar bir zargana yakaladım ama nasıl bir zargana?
<laughs> Bu ne böyle be? <laughs>
Bu başka bir olay.
Bu farklı bir boyut değil mi?
Kaldıramıyorum liderle. Elim kayıyor.
Bu farklı bir boyut.
Yani helal olsun. Demiştim daha büyükleri var diye.
Bu ne be? Of.
İşte bunun iki kilosu var.
Rahat var değil mi? Bu ısırırsa sakat eder adam. Evet arkadaşlar. Zarganayı böyle dilim dilim kesiyoruz. Ee, trali fileto şeklinde ayırdık. Trali göstersene.
<laughs> Oo, deniz coştu.
Trali göstersene.
Şöyle.
Löp löp et. <laughs>
Tabii deniz suyuyla beraber marine ettik.
Açız.
Birazdan çalı toplayıp kara tavada pişireceğiz.
Hadi bakayım. Ahmet Usta'nın ellerinden. Ahmet kardeşimin ellerinden kara tavada mısır unuyla taze taze balık. Deniz suyuyla yıkadık balıkları. Üf, çok güzel gözüküyor ya. Bu yorgunluğun üstüne ne gider be. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Balıklarımız pişti. Bir kısmı da pişmeye devam ediyor.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar avımızın sonuna geldik. Ne düşünüyorsun?
Harika bir avdı. Bol balık tuttuk. Çok fazla balık vardı. Çok fazla balık kaçırdık. Güzel bir gün geçti. Mutluyuz. Karnımızı doyurduk.
<laughs> Baraküdayı kaptın yine, iyisin.
Çok iyi oldu. Son dakika bir baraküda aldım. O beni çok mutlu etti. Allah ne diyeyim. Allah'a şükür.
Balıklarımızı şöyle poşete kattık arkadaşlar. Baraküda, tral, zargana.
Kuzu palazlarını saldık.
Aynen kuzu palazlarını saldık. Bir dahaki avlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.